Evet, hiç ara vermeden devam edeceğiz kıymetli misafirlerimiz. Yine çok önemli bir konuşma gerçekleşecek. Yapay zeka ve bulut çözümlerinin Türkiye için potansiyeli diyeceğiz. Fakat önce altın sponsorumuz Google'ın tanıtım videosunu buyurun birlikte izleyelim.
Allow me to reintroduce myself. My name is.
What does this remind you of?
Schrodinger's cat.
Wow.
Wow. Okay.
When all of these tools come together, it's a powerful combination.
It's amazing.
That's amazing.
It's an entire suite of different kind of possibilities.
Hi, I'm Gemini.
What neighborhood do you think I'm in?
This appears to be the King's Cross area of London.
Together, we're creating a new era.
Altın sponsorumuz Google'a etkinliğimize desteği, katkısı için bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Efendim, yapay zeka ve bulut çözümlerinin Türkiye için potansiyeli diyeceğiz ve Google Cloud Türkiye Ülke Müdürü Sayın Önder Güler Beyefendi'yi alkışlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz hemen. Pointer alabilir miyiz arkadaşlar? Hemen kumandamızı rica edelim.
Galiba Richard'da kaldı en son. O da onunla beraber dışarı çıktı.
Bakanımız götürdü galiba, şaka değil.
Richard'ın elindeydi ama. You have the clicker? That's how to become popular, <laughs> even if you are not presenting. <laughs> No. Enjoy your gift. Thanks for that. Evet, değerli konuklar, film film üstüne olacak. Bunu belki hiç koymamam gerekiyordu ama o gün bugündür manasında bir elli saniye hızlıca bir izleyelim istiyorum.
Değerli konuklar, ben Önder Güler, Google Cloud'ın Türkiye Ülke Müdürüyüm. Ee, bu kıymetli fırsatı bizlere tanıdığı için A I P A'ya, Zafer Bey'e huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bir Ankaralıyım, yaklaşık dokuz yıldır bu roldeyim ama bu konuları Ankara'da sizlerle konuşmak için çok fırsatımız olmadı. Çeşitli nedenlerle. Şimdi bu imkanların daha arttığını görüyorum. Hele bugün Zafer Bey'i, değerli Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Huzeyfe Başkanım, Bakanımızı dinledikten sonra ümitlerim, beklentim daha da yükseldi. Bugün bu sunumun sonunda sizlere Türkiye ile ilgili yaptığımız iki araştırmanın sonucundan bahsedeceğim. Ve çok güzel olan şey şu ki, standımıza geldiğinde Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza da söyledim. Oldukça büyük bir emek, efor harcayarak yaptığımız çalışma ve e, ortaya çıkan rapor bulguları ile bugün duyduğumuz politika önermeleri ve atılan adımlar çok büyük bir şekilde örtüşüyor. Ümitli olmamız için çok neden var. Ama buraya gelmeden önce sizlerle bu fırsatı uzun bir süre sonra ilk defa yakalamışken izninizle bir parça geriye gitmek istiyorum. Bu hikaye nerede başladı? Bu noktaya nasıl geldik? Çünkü geleceği bilmeyen, ki Zafer Bey çok sık atıfta bulundu geçmişimize, bin altı yüzlerden gelen, Cahit Arf'tan gelen tarihimize. Bu sürece nasıl geldiğimizi bilirsek, bugün nerede olduğumuzu ve buradan nereye doğru gidebileceğimizi okumak da bence daha kolaylaşacak. Bunun ardından kısaca Google'ın bu konuda neler yaptığını sizlere aktarmak istiyorum. Ama en önemlisi Türkiye için neler yapabileceğimizi bahsettiğim iki rapor üzerinden özetleyeceğim. yirmi dakikayı olabildiğince iyi kullanmaya çalışacağım. Çok eskiden devirleri kapatan şeyler savaşlardı, fetihlerdi. Son iki yüz yılda bugün de sıkça duyduğumuz gibi değişiklikleri, büyük sosyolojik, ekonomik değişiklikleri tetikleyen şeyler önemli buluşlar. Sanayi devrimine neden olan buhar makinesinin icadı nasıl büyük ve köklü bir sosyolojik, ekonomik değişime neden olduysa, bugün duyduk ki hepimiz aynı fikirdeyiz. Bu içinde bulunduğumuz yapay zeka devrimi de o derece büyük, kalıcı, hem demografik, hem ekonomik hem de sosyolojik değişiklikler yaratmaya gebe. İşte bu noktada sizlerle birlikte bir on on beş yıl geriye gidelim istiyorum. bin dokuz yüz doksanlar, iki binli yıllar. Teknolojiyle nerede buluşuyorduk bir düşünelim. Kamu kurumlarında buluşuyorduk.
Hüzeyfe Bey'in de içinde bulunduğu Sağlık Bakanlığı büyük mainframe'ler önlerinde yeşil ekranlarla çalışıyordu. Banka şubeleri biraz daha atik ve yenilikçi teknolojileri ilk gördüğümüz yerlerdi. Üniversitelerin bilgisayar departmanlarında vardı ama hiçbirimizin evinde yoktu. iki binli yılları hatırlarsanız, o dönem Microsoft'taydım. otuz altı ay taksitli birçok gazetenin kurduğu I S P'lerle evlere P C'lerin ve internetin girdiği dönemi yaşadık. Ama hala da hem P C çok pahalıydı hem internet oldukça zor ve, e, düşük hızdaydı. Sonra bir gün hayatımıza iPhone girdi. Anmak lazım. Ve ardından dünya hızla değişti. Burada değişen şeye özellikle vurguda bulunmak istiyorum. Kurumların kullandığı teknoloji üzerine yatırım yapan şirketlerin yaratma, inovasyon hızı ile daha sonra bireylere, milyonlara, milyarlara hizmet götüren şirketlerin inovasyon hızı çok büyük bir şekilde açıldı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Kurumsal şirketler için geliştirilen teknolojinin inovasyon merkezi olma özelliği hızla bireylere hizmet veren şirketlerin inovasyonu yaptığı, liderliği yaptığı bir hale geldi. İnovasyonun ağırlığı kurumlardan bireysel teknolojilere kaydı. Ve işte ondan sonra gördük ki o günün teknolojileri böyle platformlarda milyarlarca kişiye kesintisiz, güvenli, hızlı hizmet vermeye yetmiyor. Bu gerçeği yaşayan şirketlerden birisi de Google oldu. Google önce bir, sonra iki, sonra üç, sonra dokuz platformu milyarın üstünde kullanıcıya eriştirirken üç temel prensibi hep öncelikli tuttu. Bunlar basitlik, güvenlik ve hız. Bunun arkasına biraz da akıl girince geldik yapay zekaya. Yapay zeka aslında çok uzunca bir süredir consumer, tüketici odaklı hizmetlerin otomatik olarak doğurduğu, yarattığı veri ile beslenerek bu hizmetlerin içinde yer alıyordu. Ama ben size burada çok kısa olarak iki tane vurguda bulunmak istiyorum. Birincisi Ar-Ge ve inovasyon. Google'ın önemli özelliklerinden birisi, biraz önce dediğim gibi dünyada hiçbir I T departmanının rastlamadığı problemlere ilk rastlayan, teknoloji duvarına ilk çarpan şirket olması. Hizmetinizi milyarlarca kişi alıyor. Yeni bir sürüm için hafta sonu veya bayram tatilini bekleme gibi bir lüksünüz yok.
Bir yandan da dünyanın en büyük sistemlerinde en çok saldırıya açık durumdasınız. Dolayısıyla o günkü teknoloji bunları çözmeye yetmeyince inovasyonu, yenilikçi olmayanı düşünmek zorundasınız. Ve burada Google'ın research ekibinin çok büyük katkıları oldu. Ve bu research ekibi iki bin on yedi yılında şurada en altta gördüğünüz Transformer makalesini yayınladı. Attention is all you need. Makalenin tam adı buydu. Bu makale Pandora'nın kutusunu açan makaledir. Bugün içinde bulunduğumuz yaratıcı yapay zekayı, büyük dil işleme modellerini hayatımıza sokan yenilik, inovasyon bu makaleyle tüm kamuoyuyla paylaşıldı. Ve enteresandır, Google'ın en büyük rakibi de buradan doğdu. Ama bundan biz pişman mıyız? Hayır. Çünkü inovasyon açıklıkla ve paylaşılarak yaratılan ve artan bir değer olduğuna inanıyoruz. Bunu da size şurada göstermek isterim. Bu platformların hemen hemen hepsi açık, tüm dünyayla paylaşılan platformlar. TensorFlow'u yapay zeka dünyasında kullanmayan hiçbir kurum yok muhtemelen. Google bunu kapalı tutsaydı değişik versiyonlar, daha yüksek maliyet, birçok kayıp ekonomik olarak söz konusu olacaktı. Ama bir de Kubernetes'e dikkatinizi çekmek isterim. Konteynerların işletim sistemi olarak doğan Kubernetes Google içinde geliştirildi. Çok büyük altyapıları ayakta tutmak, güncellemek, güvenlik yamalarını uygulamak için geliştirilen bu yöntem yine Google tarafından open source edildi. Ve telekom dünyasında numara taşıma nasıl bir rekabetin önünü açtıysa, Kubernetes işletim sistemi Google ve tüm rakipleri tarafından da benimsenerek cloud dünyasında iş yüklerinin bir gecede on-premise ortamlardan A cloud'una, A cloud'undan B cloud'una taşınmasının önünü açtı. Yine seçenek, zenginlik ve rekabet. Dolayısıyla genel kültürü Google'ın bir inovasyon, iki bu inovasyonu open source dünyasıyla paylaşmak ki dünyadaki bir numaralı open source contributor olarak hala daha bu ünvanı elinde taşıyor. Bunun ardından da platformların planet scale dediğimiz ölçekte büyüyebilmesi, bunların ayakta tutulabilmesi ve bunları ayakta tutan altyapıların kurulması geldi. Şimdi bu altyapılar bugüne kadar hem bireysel hizmetlere, burada gördüğümüz platformlara hizmet veriyor. Son beş yıldır da benim temsil ettiğim kurumlara cloud hizmetini sunmayı sağlıyor.
Veri merkezleri bu açıdan çok kıymetli, çok önemli. Ülkemizde de bulunması için hepimizin istediği ve beklediği e, kaynaklar. Ama bir de yapay zekanın buraya olan etkisine bakalım. Ona bakarken de yapay zekanın içinden geçmekte olduğu evreleri kısaca bir özetlemek istiyorum. İlk olarak son üç dört yıldır hepimizin aşina olduğu tahmin edici yapay zeka. Veri geliyor. Örneğin beş yüz tane farklı bulut fotoğrafını sisteme veriyoruz. beş yüz birinci fotoğrafta bunun hangi bulut türü olduğunu yüzde doksan dokuz bir, e, confidence level'la istatistiki olarak tahminleyebiliyor. Bu aşina olduğumuz, sıkça kullandığımız yapay zeka modeliydi. Sonra Transformer'la birlikte iki bin yirmi üçte de OpenAI'ın ChatGPT'yi bireylere açmasıyla birlikte Generative A I geldi. Bugün Google'ın liderliğini yaptığı adımsa Multimodal Generative A I. Bu ne demek? Sadece soruya tekste tekstle değil veya görüntüye görüntüyle değil, tıpkı insanın dünyayla beş duyu üzerinden etkileşimi gibi yapay zeka platformunun da bizimle ses, veri, video, fotoğraf gibi değişik modlarda iletişim kurup bunları karışık olarak alıp, işleyip yine karışık şekilde hem sesli hem görüntülü veya yazıyla birlikte bize geri dönmesini sağlayan platformlar. Ve çok enteresandır. Buradan buraya üç dört yılda geldik, buradan buraya yaklaşık bir yılda geldik. Biraz önce gördüğünüz Gemini, Google'ın bu konudaki duyurduğu son model ama size Gemini'yi anlatmak için burada değilim. Herkesin modellerle ilgili eminim çok tecrübesi var, çok, e, düşünceleri var. Ama asıl bahsetmek istediğim şey şu. Arkada biraz önce Ar-Ge tarafında anlattığım gibi mutfakta neler oluyor ve nelere dikkat etmek lazım. Google şu anda bu platformlarda alttan yukarıya kadar entegre olarak yapıyı görebilen tek tedarikçidir desek yanlış olmayacak. Çünkü bu dünya nasıl cloud hızla büyürken çok büyük ve dağıtık veri merkezleri üzerinden geliştiyse bu defa ultra scale A I odaklı hiperkompüterler üzerinden büyüyecek. Bunların en büyük farkı G P U'lar, Google'ın geliştirdiği Tensor Processing Unit dediğimiz T P U'lar gibi özel işlemciler. Bunların üzerinde A I workload'ların Kubernetes platformlarının buna uyarlanmış haliyle çalışmasını ve ölçeklenmesini sağlayan altyapılar. Çünkü yine her biri birer milyar kişiden dokuz platformu çalıştırırken ve bunları A I ile desteklerken nasıl bir ölçeğe ihtiyaç olduğunuzu duyduğunuzu her gün yaşayan bir ortamdan geliyor.
Bunun üstünde Gemini modeli var. Onun üstünde yine açıklığa vurgu yapmak istiyorum. Ve biraz önce Richard, ondan önce e, e, sevgili Cumhurbaşkanı yardımcımız bahsetti. Kendi modellerimizi geliştirebileceğimiz bir A I Studio. Ki bu giderek yaygınlaşan, giderek de doğru olduğunu gördüğümüz model. Onun yanında Vertex A I ortamı ise şu anda dünyada mevcut olan yüz otuz civarında modelin hepsini kullanabileceğiniz açık bir ortam veriyor. Ama bu ortam güvenlik kriterlerini sağlayarak, verinizin başkasının modelini eğitmesine imkan vermeden tüm kontrolü elinizde tutabildiğiniz bir ortamı sağlıyor size. Kurumlara ve bireylere bunca yıl güvenlikle hizmet vermenin getirdiği sorumlulukla Google'ın bu alanda yaptığı en büyük katkı bu. Yavaş, temkinli, dikkatli ama Responsible A I dediğimiz prensiplere son derece dikkat ederek bu adımları atıyoruz. Güvenlik konusu çok önemli. Vakit dar olduğu için çok hızlıca ben encryption konusuna vurguda bulunmak istiyorum. Google'ın başlangıçtan itibaren bu kadar geniş ölçekte hizmet vermesini sağlayan şeylerin başında aslında encryption, şifreleme geliyor. Şifrelemeyi hepimiz güvenlik amacıyla algılıyoruz. Çok doğrudur. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Pek azımızın bildiği. Şifreleme aslında bir sıkıştırma teknolojisidir. Ve her şifrelemeye tabi tutulan veri mevcutunun yüzde yirmi, otuz, kırk algoritmanızın gücüne göre bazen yüzde doksanına kadar bile sıkışıp yüz megabayttan on megabayta kadar düşebiliyor. İşte bak, hatırlarsanız Gmail'in bir megabayt kapasiteyle hizmet vermeye başladığında herkesin çok şaşırdığı bir ortam olmuştu. Çok çok küçük kapasiteler varken. Aslında burada şifrelemenin getirdiği büyük avantajı kullanıyordu Google. Ve bu aynı zamanda mesajların daha hızlı transferini, güvenlikli transferini sağlıyor. Şimdi uzatmayalım. Google'ın cloud hizmetlerinin tamamında artık müşterilerimizin kendi encryption anahtarlarını kullanmalarını mümkün kılıyoruz. Bu şu demek, Google aşağıda bir büyük transatlantik, üstünde konteynerler var, size ait ve anahtarları sadece sizin elinizde. Başka kimsenin ulaşmasına imkan yok. Bu özellikle Avrupa Birliği'nin hassasiyetleri, Türkiye'nin hassasiyetleri göz önüne alındığında cloud hizmetlerinin güvenle kullanımının önünü açan önemli adımlardan birisi.
Bir diğeri standartlar. Özellikle I S O dünyada her hemen hemen her konuda uluslararası standartları e, koyan kurum. Şu anda teknolojiyle ilgili çok standart var ve en sıcağı da kırk iki bin bir. Yapay zeka standartları. Google bu standartların oluşmasına her açıdan katkıda bulunuyor. Teknolojiyi geliştiren kurum olarak da tüm olası zafiyet noktalarını I S O ile paylaşarak ortaya tüm yönleriyle kapsayıcı ve e, denetlenebilir bir platformun çıkması için çalışıyor. Güvenli ortam, kullanımın önünü açacak olan ortamdır. Güvenliğin sağlanması her seviyede, son kullanıcı, kurumlar ve devletler bu teknolojilerin pozitif sonuç vermesi için vazgeçilmez olan adımlardır. İnancımız ve yapmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Üç dakikam var. İki tane araştırma yaptık. Bunlardan birisi A I Sprinters. iki bin yirmi yılında Digital Sprinters araştırmasını yapmıştık. Dijitalleşmenin ülkelere sağlayacağı, özellikle gelişmekte olan ülkelere olan sağlayacağı katkı. Bu defa odak bu kadar kısa süre içerisinde A I'ya geldi. Şimdi çok güzel bir haber var. Burada yaptığımız araştırmada insanların yüzde yetmişi bu teknolojiden korkmuyor. Aksine bunu bir avantaj olarak görüyor. Ben bunu nüfusumuzun gençliğine, nüfusumuzun değişikliklere hızlı adaptasyonuna da bağlıyorum. Diğer güzel tarafı, ortaya çıkan dört temel tavsiyenin hemen hemen hepsi bugün konuşuldu. Zafer Bey'den duyduk, Cumhurbaşkanı yardımcımızdan duyduk. Kendisiyle de standımızda paylaştım. Gerçekten son derece ümit verici, son derece cesaret verici adımlar Türkiye adına. Özellikle birinci adım, Dijital Dönüşüm Ofisimizin son iki yıldır tüm kamu kurumlarına tavsiye ettiği, desteklediği, hatta bazen muhtemelen zorladığı Cloud Native ortamlara geçiş. Niye Cloud Native ortama geçelim? Biraz önce anlattığım nedenle eğer o platformlarınızı daha bağlayıcı ortamlardan kaldırıp açık sistem odaklı konteyner platformlarına taşırsanız oradan oraya gidebilirsiniz. Mobiliteniz artar, rekabetçi gücünüz artar ve neticede bu platformların, bu teknolojilerin kullanımı için hazır halde olursunuz. Ulusal veri sistemlerinin kullanılabilir hale gelmesi yine e, bugün çokça bahsedilen konulardan birisi. Veri buradaki yakıtsa bunu doğru şekilde güvenliğini sağlayarak kullanıcılarla paylaşmak, yerel dil modellerinin geliştirilmesi ve bize özgün sonuçların alınması için en önemli fayda. Richard bize güzel bir taş attı. Eğer veriniz varsa modelinizi geliştirirsiniz ve kendinize özgün cevapları alırsınız. Veriyi buraya kullandırmazsak o zaman mevcut olan veriyle modelden alacağımız sonuçlar da daha universal, daha global olacaktır.
A I enabling regülasyonlara da kısaca değinmek istiyorum. A I'yı destekleyen uygulamaları sağlığa, eğitime, bilime koymak, bunlarla ilgili destekleri artırmak doğal olarak bu konudaki girişimleri, düşünceyi, inisiyatifi de cesaretlendirecektir. Ve tabii ki liselerimize, müfredatımıza, bu konuya yönelik e, yüksek öğretime odaklanmak bu genç nüfus için çok büyük bir avantaj. Sosyal medyayı bu kadar iyi kullanıyorsak A I'yı niye kullanmayalım? Ama onun için biraz kapıyı açmak, gençlerimizi cesaretlendirmek ve en azından temel eğitimi vermek lazım. Çok güzel bir haber. Eğitimin büyük bir kısmı erişilebilir durumda ve ücretsiz. Burada da önemli bir demokratizasyon söz konusu. Şimdi bu buradan önemli bir e, çıktı daha paylaşmak istiyorum. Türkiye'deki hemen hemen kritik tüm sektörlere ve dikeylere burada göre, görebiliyoruz. Kamu, startuplar, KOBİ'ler, ihracatçılar, içerik geliştiriciler, tarım, doğal kaynaklar, üretim ve servis. Diğer tarafta da yapay zeka odaklı dört ana alana bakıyoruz. Kısaca burada görüyorsunuz, inovasyonu geliştirme, tekrar eden e, task'leri otom- otomatize etme, e, supply chain'i, tedarik zincirini op- optimize etme ve yeni pazarları, yeni müşterilere girme. Bunları sektörler bazında hangi use case'lerle, nerelerden başlayarak yapmalıyız konusunda çok önemli bir rehber. Yanlış bir yola girip, zaman harcayıp, hata olduğunu anlayıp dönmektense hızlı sonuç alabileceğimiz alanları ortaya koyan çok değerli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İkinci araştırmamızı henüz iki gün önce yayınladık ve Türkçe bir araştırma. Burada da aynı şeyi duyduk. Buradan Türkiye'nin on yıl içinde G D P'sine yüzde beş oranında katkı sağlaması mümkün. Gecikmenin yaratacağı maliyeti de bu grafik veriyor. Özellikle odaklanacağımız üç alanı da öneriyoruz. Üretkenlik artışı, yapay zekanın otomasyonuyla gelen zaman kazanımının kullanılması ve yeniden istihdam. Daha fazla uzatmadan sizlerle bu iki raporu buradan hemen paylaşmak istiyorum. Buyurun, indirin, değerlendirelim, konuşalım. Türkiye için her tür desteği sağlamaya, her tür çalışmayı mümkün kılmaya hazırız. Bu fırsatı bizlere sağladığı için Zafer Bey'e, AIPA'ya çok teşekkür ediyorum. Bizim için önemli bir imkandı. Umuyorum faydalı oldu. Ben bugün ve yarın buradayım. Sorularınız için yanınızda olacağım. Sağ olun, var olun, saygılar.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz efendim. Ayrılmayın lütfen. <laughs> Bu sefer emin ellerde. E, bugünün anısına size hediye takdim etmek üzere Sayın Başkanımız Zafer Küçükşabanoğlu'nu davet ettik.
Ben teşekkür ederim Zafer Bey.
Çok değerli, çok kıymetli bir... Çok teşekkür ediyorum. Ellerim dolu gidiyorum.
Ve plaketimizi takdim ediyoruz. Google Cloud Türkiye Ülke Müdürü Sayın Önder Güler Beyefendi'ye.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederim Zafer Bey. Sağ olun.